Evet Deniz Bey merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun. Buyurun.
Size sosyal medya tecrübelerimle ilgili bir kaç soru soracağım.
Tabii buyurun. Buyurun beyefendi.
Öncelikle hangi uygulama kullanıyorsunuz?
Ee, hangi uygulamayı mı?
Evet, hangi sosyal medya uygulamasını kullanıyorsunuz?
Genelde e, Instagram'da TikTok'a giriyorum videolar için.
Ne tarz videolar izliyorsunuz?
Ben genelde e, mizah programları izlerim.
Peki TikTok programıyla ilgili fikir ve görüşlerinizi bize beyan eder misiniz?
E, vallahi TikTok güzel e, videolar var. Güzel uygulamaları var. Beğeniyorum. E, kızım da zaman zaman video çekiyor. Bakıyor, eğleniyor. Yani eğlendirici bir program diye düşünüyorum.
Peki sizce TikTok'un eğitici programlarını e, sizlere bir katkı verdiğini düşünüyor musunuz?
Vallahi şu anda eğitici bir programa e, girmedik ya da kızım girdiyse ben bilmiyorum ama net bir şey söyleyemeyeceğim ama büyük bir ihtimalle iyidir diye düşünüyorum.
Peki Deniz Bey, görüş ve e, bilgilerinizi bizle paylaştığınız için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.